Bedo, ben dışarı çıkıyorum. Gelene kadar evi toplarsın, tamam mı?
Tamam baba.
Hadi görüşürüz.
Lan Tahir kalk, beraber evi toplayacağız.
Abi ben bu tek kolla nasıl yapayım? Hem babam sana söyledi evi topla diye.
Babam söylemiş olabilir ama babam şu an burada yok. Kalk, beni sinir etme.
Tamam tamam abi ya, seni babama söyleyeceğim.
Eğer babama söylersen diğer kolunu da ben kırarım.
Tamam abi ya, hadi etrafı toplayalım.
Tahir, neredesin?
Odadayım baba.
Oğlum, sen ne yapıyorsun tek kolla?
Bedran abi zorla bana iş yaptırıyor.
Ama ben ona söyledim evi topla diye.
Bilmiyorum baba, babama söylersen diğer kolunu da ben kırarım dedi.
Bu çocuk nasıl bir insan oldu ya? Bu çocuk kime çekti böyle?
Ben söyledim, beni dinlemedi baba. Kolum da çok ağrıyor.
Sen bırak etrafı toplamayı. Bedo nerede?
Gelir birazdan baba. Aa herhalde geldi baba.
Aa baba.
Sen çocuğa niye tek kolla iş yaptırıyorsun?
Ben yaptırmadım baba. Kendisi yapmak istedi.
Yalan söyleme lan. Çocuğa zorla iş yaptırmışsın. Şimdi sen tek başına bütün evi topluyorsun.
Tamam baba.
Bir daha da böyle bir şey yaptığını görmeyeyim.